Türkiye yaklaşık dört yüz otuz metre ile şimdiye kadar açılmış en sığ kuyuda petrole ulaştı. Şimdilik iki kuyudan günlük ortalama yüz yirmi varile yakın petrol üretmeye başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesini verdiği Adana'daki o kuyuları Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez yerinde inceledi.
İnşallah yıl sonuna kadar burada sekiz kuyu daha açacağız. on kuyuya ulaşacağız. Aşağıda bu bölgedeki petrol üretilebilir petrol rezervi de yaklaşık yedi buçuk sekiz milyon varil. Bunun da bir milyar dolarlık bir ekonomik büyüklük ifade ettiğini söyleyebiliriz.
Bakan Dönmez, Ceyhan'daki Çukurova bir ve Çukurova iki kuyuları hakkında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yetkililerinden bilgi aldı. Bölgedeki yeni arama sahaları ile ilgili çalışmalarında hız kazandığını açıkladı.
Bu bölgede dört beş saha daha var. Önce iki boyutlu ve üç boyutlu sismik araştırmalarımızı tamamlayacağız. Ardından da yine burada olduğu gibi e, keşif amaçlı ve eğer keşif yakalarsak da üretim amaçlı kuyularımızı açmış olacağız.
Yeni arama sahalarındaki muhtemel keşiflerle birlikte Türkiye petrol üretim kapasitesini daha da artıracak. Enerjide dışa bağımlılığı azaltmak için önemli mesafe kat edecek.
sekiz on kata kadar e, potansiyel, daha fazla potansiyel içerdiğini içeride biraz önce arkadaşlarımız söyledi. Keşfin büyüklüğüne bakmaksızın, az ya da çok demeksizin, enerjide dışa bağımlılığımızı azaltacak her bir varile ihtiyacımız var.
Bakan Dönmez, son beş yıldaki yeni keşiflerle Türkiye'nin toplam petrol rezervini yetmiş milyon varil artırdığını da vurguladı.